Merhabalar. Merhaba.
Katılım var mı?
Bekliyorum şu an. Belki olur. Merhaba Melih.
Katılım düşük olacaksa soru çözümüne gelip bizim video kayıtlarını yapabiliriz. Yani soru çözümü. Saat 1'de başlarsınız.
Bakayım bir biraz bakayım ona göre.
Ha, bir dakika. Yani 2-3 kişi en azından video kayıtı yapalım.
Tamam.
Gece şey açacağız. Yani denemelerin soru çözüm videoları var.
Tamam.
Onları sorabilirsiniz.
Tamam.
Onları çekin.
Tamamdır. Sude merhaba. Aylar sonra sokağa çıkmadı izinsiz. <laughs> Melih, teşekkür ediyorum. Eminim ki bu konuda eksiğin olduğu için veya tekrar etmek istediğin için izliyorsundur. Hadi bakalım. <laughs> Teşekkür ediyorum. Biraz bekleyelim, sonra başlayalım. Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Hafif bir giriş yapalım konuya. Sonra zaten devamını diğer derste getiririz. Şunu kapattım. Gayet güzel gözüküyor. Tamam, bir sıkıntı yok burada. Bir kalem alalım. Arkadaşlar, şimdi yazım kuralları. Yazım kurallarında ilk karşımıza çıkan şey ne? Bu arada ben soru çözüm saatlerinde konuya giriş yapıyorum. Sonra hemen ne yapacağız? Altına böyle bazı soruları ekledik. Onları da çözmüş olacağız. Çıkmış soruları da görmüş olacaksınız. Böylece çok basit olduğunu da anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar ilk benim için önemli olan ne? Şu slaytımı bir büyüteyim. Benim için önemli olan ne? DDA'nın yazımı. Gençler, DDA'nın yazımında bir dakika, şurada bir şey ayarlayalım. Neden geçmediğine bakıyorum bir. Şimdi arkadaşlar, birincisi DDA'nın yazımı. Şimdi Türkçe'de iki tane DDA var, tamam mı? Birincisi bağlaç olan DDA, diğeri durum hal eki olan DDA. Bak, durum hal eki dendiğinde aklına ne gelsin? İ hali, E hali, D hali, den hali, bunlar gelecek, tamam mı? Şıklarda çok fazla çıkar karşınıza. İşte birinci cümlede bulunma hal eki yer almıştır der. O yüzden hal eklerini bilmeniz önemli. Durum hal eki. Şimdi durum hal eki olarak benim karşıma bulunma eki olarak çıkar. Ya da bunun diğer adı kalma hal ekidir, tamam mı? Bu şekilde karşıma çıkar. Şimdi bağlaç olan D da arkadaşlar ayrı yazılır. Ama durum hal eki olan D da nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Şimdi ne yapıyorduk biz? Bunları nasıl ayırt edebilirdik? Onlara bakacağız. Ben hemen bir DDA mı gördüm?
Ne yapıyorum? Çıkarıyorum cümleden. Cümleden çıkar dedim. Cümleden çıkar. Cümle, bak özellikle söylüyorum, cümle anlamlıysa nasıl yazılır? Ayrı. Ama anlamsızsa nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Bir de gençler, bağlaç olan D da hiçbir şekilde T, T olamaz. Bak ama durum hal eki olan D da T, T şeklinde karşıma çıkabilir. Ne demek bu? T, T şeklini alıyorsa sertleşmiştir demek. Benzeşme vardı ya, D'nin T'ye dönmesi. Benzeşmeye uğrar ama bağlaç olan D da hiçbir şekilde benzeşmeye uğramaz. Şimdi bakıyorum burada bile dahi anlamına gelir dedik. Burada da ne yapıyor? Durum hal eki olan D da yer bildiriyor. Şimdi hemen örneklerime geçiyorum. Dün sokak çocuklar oynuyordu. Bak ne yaptım? TT'yi çıkardım. Zaten bak ben bunun bu şeklini gördüğümde bileyim ki burada bağlaç yoktur. Ne vardır? Durum hal eki vardır. Tamam mı? Çıkardım. Dün sokak çocuklar oynuyordu. Anlamsız bir cümle değil mi? O zaman nasıl yazmak zorundayım? Bitişik yazmak zorundayım. Ama anlamlı bir cümle olsaydı nasıl yazardım? Ayrı yazardım. Şunu deneyelim. Senin hakkında hiç iyi şeyler söylemediler dedim. Bak çıkardım şuradaki DD'yi. Ne oldu? Cümle mantıklı değil mi? O zaman nasıl yazarım? Ayrı yazarım. Şunu deneyelim bir de bak. Senin hakkın hiç de iyi şeyler söylemediler. Çıkardım burada DDA anlamı bozdu mu? Çıkardığımda evet cümlenin anlamını bozdu. O zaman nasıl yazılır gençler? Bitişik yazılmak zorunda. Sinemaya sen gelsene dedim. Baktım, çıkardım DDA'yı. Nasıl oldu? Cümlede bir bozulma olmadı. O zaman nasıl yazıyorum? Ayrı yazıyorum. Ahmet kalmış kitabım dedim. Bak yine çıkararak okudum. Nasıl yazmak zorundayım o zaman? Anlamı bozduğu için bitişik. Ahmet derse katılmamış dedim. Buradaki DDA'yı nasıl yazmalıyız? Cümlenin anlamını bozmadığı için ayrı yazmalıyız. Gençler şimdi önemli olan nokta şu. Cümleden çıkarıyorum, tamam mı? Çıkardığımda cümle anlamlıysa ayrı, anlamsızsa nasıl yazıyorum? Bitişik yazıyorum. Başka da hiçbir şeye dikkat etmene gerek yok. Bir de ekstradan ikinci bir de getirilemez buna mesela. Bağlaç olana. Mesela dedim ki senin hakkında hiç dede iyi şeyler söylemediler. Bu şekilde de yine ayrımını yapabilirsin. Ama en sağlıklısı cümleden çıkarırsan daha güzel olur dedim. Şimdi geçtim diğerine. Diğerine geçiyorum.
Geçemiyorum şu an. Allah Allah. Bir dakika. Burada da işte yine bir kısa karikatürümüz vardı. Şimdi şu soruyu hemen yapabilir miyiz? Şu soruyu hemen bir yapalım. Bak 2018 TYT sorusu. 2018'de böyle bir şey gelmiş. Geçtim. Yanlışlıkla geçtim, pardon. Hadi bakalım şunu bir yapın. Cevapları bekliyorum. 2018'de gelmiş bir TYT sorusu. D bağlacının yazımı ile ilgili bir sorun vardır demiş soruda bize. Cevapları bekliyorum. Hadi bakalım cevapları yazın. Hadi. D demiş Eren. Hemen bak çözeyim. Eren, tebrik ederim. Doğru. Şimdi bak, hemen deneyelim. Kişiye odaklı söyleşiler amaç soru sorulan kişinin yaşamını, yaptıklarını veya fikirlerini gündeme getirmektedir. Bak çıkardım. Cümlede bir bozulma oldu mu? Oldu. Diğerine geçiyorum. Bu tür söyleşilerin o zaman doğru yazılmış buradaki. Bitişik yazılmak zorunda, anlamda bozulma oldu. Bu tür söyleşilerin öznesi toplum merak uyandıran ünlü şahsiyetler olabilir. Yine çıkardım, cümlede bir bozulma oldu. Nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Örneğin sporcular, sanatçılar ve politikacılar bu söyleşiler sıklıkla yer alır. Bak ne oldu? Yine D'yi çıkardım. Cümlenin anlamında bir bozulma oldu mu? Oldu. O zaman bitişik yazdım. Kimi zaman tanınmamış ancak yaşamı ve yaptıklarıyla dikkatleri çekmiş kişiler seçilir. Çıkardım. Anlamda bir bozulma olmadı. Nasıl yazılmak zorunda o zaman burada kimi zamandaki D'da? Ayrı yazılmak zorunda. Doğru cevabım Denizli. Arkadaşlar D'nın ve K'nin yazımını çok fazla önemsiyor ÖSYM.
O yüzden bak sorusu da çok basit bir şekilde gelmiş. Burada mantığı kavraman gerekiyor. Son kez tekrardan söylüyorum. Çıkardın cümleden, tamam mı? Çıkarıyorsan DDA'yı, cümlede bir bozulma olmuyorsa ayrı, cümlede bir bozulma oluyorsa nasıl yazıyorum? Bitişik yazıyorum. Geçtim şimdi diğerine. Evet. Şimdi geldim neye? Ki'nin yazımına. Gençler, ki'de de 3 çeşit ki karşıma çıkıyor. Birincisi bağlaç olan ki, ilgi zamiri ki, bir de sıfat yapan ki. Şimdi bağlaç olan ki her zaman nasıl yazılır? Ayrı yazılır. İlgi zamiri nasıl yazılır? Bir dakika. İlgi zamiri nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Ve sıfat yapan ki de nasıl yazılır arkadaşlar? Yine bitişik yazılır. Bağlaçların hepsi ayrı, tamam mı? Şimdi bak burada da ne yapıyorum? DDA'da ne dedim? Cümleden çıkarıyorum, anlamlıysa ve anlamsızsa ona bakıyorum. Ama cümlenin geneline bakmak zorundayım. Burada kelimeye ler getir. Tamam mı? Ki'li kelime hangisi ise onun yanına ler getiriyorum. Bak özellikle büyük harfle yazıyorum. Kelime anlamlıysa, bak kelime sadece anlamlıysa bitişik, anlamsızsa ayrı yazılır. Ne demek istiyorum bakalım be. Bir şey gördüm burada. Duydum ki unutmuşsun dedim. Bak şimdi hemen ki'nin yanına bir ler getiriyorum. Duydum kiler oldu mu? Hayır olmadı. O zaman nasıl yazmak zorundayım ben bu ki'yi? Anlamsız olduğu için ayrı yazmak zorundayım. Ama bak hiçbir şekilde cümlenin geneline bakmıyorsun burada. Sadece ve sadece kelime önemli bizim için. Ama DDA'nın yazımında cümlenin geneline bakmak zorundasın. Burada cümlenin geneline bakmana gerek yok. Sadece kelimeye bakıyorsun. Bunun dışında bakıyorum. Anladım kiler dedim. Bak hemen getirdim ki'nin yanına ler. Oldu mu? Hayır. Nasıl yazmak zorundayım? Ayrı. Seninkiler dedim. Bak gizli bir ler getirdim şuraya. Seninkiler diye bir kullanımım yok mu? Var. O zaman nasıl yazarım ben bunu? Allah'ım. Nasıl yazarım ben bunu o zaman? Bitişik yazmak zorundayım arkadaşlar. Bir dakika şu şeyi bir düzelteceğim.
Neyse devam ediyorum. Ya Melih normalde şey çalışıyor da hiç böyle yapmazdı. Otomatik değil. Ama kumanda çalışmıyor şu an. Çok özür diliyorum. Bir dakika. <clears throat> Edelim. Yapacak bir şey yok. Bu dersteki derdim diğer derste düzeltirim. Şimdi arkadaşlar mesela buraya seninkilerin yanına bir ler getirdim. Oldu mu? Oldu. Nasıl yazarım? Bitişik yazarım. İyikiler dedim. Bak. Oldu mu? Hayır olmadı. O zaman nasıl yazarım bunu ayrı. Masadakiler dedim. Bak kelime benim için önemli. Cümlenin geneline bakmak yok. Bizimkiler dedim. Oldu mu? Oldu. O zaman burada da nasıl yazarım? Yine bitişik yazarım. Şimdi gençler, tamam bunların bu şekilde kelimeye bakarak bitişik mi ayrı mı yazıldığını anlıyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz. Ama sana dersem ki sözcük türü bakımından, bak iyi dinle burayı. Sözcük türü bakımından derse bir soruda benim neler aramam gerekiyor bir yazsanıza. Sözcük türü bakımından diyeceğim ki şu ki'leri inceleyelim. Sözcük türü bakımından ne aramam gerekiyor orada? Herkes bildiğini yazsın. Sözcük türlerinden bir tane soru kesinlikle gelecek çünkü. Bir tane sorumuz kesin var arkadaşlar sözcük türlerinden. Ne aramam gerekiyor sözcük türü derse? Bir yorum yapın bakayım. Eren isim fiil. Evet, evet ama bana isim soylu sözcük türleri derse o zaman şunlara bakmam gerekiyor. Bu da doğru ama genellikle bizim TÜRKÇE sorularına baktığımızda Eren hep isim, sıfat, zamir, zarf meselelerini ele almış. Tamam mı? Onları aramaya çalış. Şimdi bak, bağlaç da bir sözcük türüm. İlgi zamiri, zamir de bir sözcük türüm. Sıfat da benim bir sözcük türümdür. Tamam mı? Şimdi bakıyorum. Ayrı yazıldıysa zaten neydi arkadaşlar? Bağlaçtı. O zaman sözcük türü bakımından incelendiğinde şu cümleler. Bakıyorum, inceledim. Duydum ki ayrı yazılmış. Ondan sonra anladım ki de ayrı yazılmış. Sözcük türü bakımından bunların her ikisi de Doğal olarak ne olmak zorunda? Bağlaç olmak zorunda. Seninki yine gelmiş dedim. Buradaki seninki derken isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı? Hangi gruptan? İlgi zamiri olan ki grubundan. Neden biliyor musunuz? Bu senin arkadaşın olabilir, senin dostun olabilir ya da ne bileyim senin annen olabilir, senin baban olabilir. Bir ismin yerini tuttuğu için oradaki ki, bu nedir sözcük türü bakımından? Zamirdir. İyi ki doğdun dedim. Bak ayrı yazıldı. Direkt sözcük türü bakımından baktığımda bağlaçtır. Masadaki defter yere düştü. Önemli. Defter isim. Hangi defter? Masadaki defter. Bak buradaki nedir o zaman? Sıfat yapan ki'dir. Ve sıfat yapan ki benim karşıma genellikle dakıdaki olarak çıkar, tamam mı? Bu da böyle bir aklınızda bulunsun. Bizimki, oradaki de yine nedir arkadaşlar? Bizimkideki ne o zaman? Bizimki bir aşk hikayesi demiş. Bir yorum yapsanıza, bizimkinin sözcük türü ne o zaman orada? Bir ismin yerini tutuyor değil mi? O zaman ben buna ne derim yine? İlgi zamiri demek zorundayım. Aferin. Var mı burada bir sıkıntı? Ona göre geçeceğim. Anlamadığınız bir nokta var mı? Var mı? Ona göre geçiyorum arkadaşlar. Bir bakın bakalım. D'da ki'nin ayrımını nasıl yapacağımızı bildiysek sınavda gelirse her türlü halledebilirsiniz. Şimdi son kez tekrar ediyorum. D'da'yı cümleden çıkarıyorum. Cümlenin geneline bakıyorum. Ki'yi de ise sadece ve sadece kelimeye bakıyorum. Cümle beni ilgilendirmiyor. Büyük harflerle de yazdım. Sadece kelime önemli bizim için. Ama şimdi bir istisna grubumuz var. Şimdi o istisna grubundan geldi soru genellikle ki'de. Ona dikkat etmek zorundasın. Hemen açalım. Bak burası önemli. Asıl çeldirici işte buradan gelir. Şimdi istisna son bahçemi diye kodlamıştık bunları. Hatırladınız mı? Son bahçemi diye. Hemen düzeltiyorum. Son bahçemi diye kodlamıştık. Bak Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Gençler ben ne dedim? Kelimeye bakın dedim sadece, değil mi? Bakıyorum. Sankiler getirdim. Yanına ler getirdim. Ki'yi gördüğümde yanına ler getirdim. Normalde böyle bir kullanımı yok değil mi? Nasıl yazmak zorundaydım? Kurala baktığımda ayrı yazmak zorundaydım. Hemen kuralı şuraya son bir kez daha yazıyorum. Kelimeye özellikle belirtiyorum. Ler getir. Kelime anlamlıysa nasıl yazılır? Bitişik. Kelime anlamsızsa nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Şimdi normalde bunları uygulayalım o zaman, bu kuralı bir bakalım. Sankiler dedim. Nasıl yazılmak zorunda? Kelime anlamsız oldu değil mi? Ayrı yazılmak zorunda. Ama istisnadır. Bak unutma. Oysaki çok önemli. Oysakiler diye bir kullanım yoktur Türkçe'de. Ama nasıl yazmışız? Yine bitişik yazmışız. Şu kurala göre baktığımızda ayrı yazılmak zorundaydı değil mi? Sabır, sabır. Şu kurala baktığımızda da ayrı yazılmalıydı. Bak madem ki arkadaşlar, oysa ki ve madem ki gerçekten önemli. Çıkmış sınav sorularında bol bol çıkmış karşınıza çünkü. Belki, belkiler olmuyor ama nasıl yazmışım yine? Bitişik yazmışım. Halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Bunlar unutulmayacak. Şu kural bunlarda uygulanmıyor. İstisna grubu, tamam mı? Bu kural bunlarda hiçbir şekilde uygulanmaz diyorum. Şimdi geldim. Gelemiyorum. Geçtim. Burada da yine bir karikatürümüz var. Bak yine bir yazım hataları. Bir kere bak. Herkes nasıl yazılır ya? Bitişik yazmak zorundasın herkesi. Ayrı yazamazsın. Ayrıca bak. Bitişik yazmak zorundasın. Bazıları şöyle de yazıyor. Herkes. Gençler Z ile değil S ile'dir, tamam mı? Sonu S ile bitmek zorunda. Şimdi bakalım buradaki yanlışlara. Herkese bu yapılmaz ki dedim. Bak cümle mantıklı oldu değil mi? O zaman bu D'yi ayrı yazmak zorundasın. Yapılmaz kiler oldu mu? Hayır. O zaman buradaki ki de yine nasıl yazılmak zorunda? Ayrı yazılmak zorunda. Çünkü burada bitişik yazılmış, yanlıştır. Şimdi şuraya baktım, Arda Turan'dan bir şey seçmişiz buraya da. Arkadaşlar yapayalnız. Yapayalnız yok. Nasıl yazılacak?
Yapayalnız yazılmak zorunda. Tamam mı? Ele güne karşı yapayalnız böyle olmaz ki dedim. Bak bir kere D'da'yı da ayrı yazmak zorundasın. Cümleden çıkardım, anlamda bozulma olmadı. Olmaz kiler oluyor mu? Hayır olmuyor. Buradaki ki nasıl yazılmak zorunda? Ayrı yazılmak zorunda. Arda Turan'ı da inceledik. Şimdi benim en sevdiğim, bak yemin ediyorum şu kadının <laughs> tweetlerini can sıkıntısından acaba nasıl yazım hataları yapmıştır diye merak edip açmışlığım vardır. Bunları da işte düzeltmeye çalışırsak işin içinden çıkamayız. Ama yine de öyle güzel bir slide olsun diye koyduk. Geçtim. Geçmeyelim, bitirelim. Çünkü yardımcı eylemlerin yazımı var bundan sonra. Sonra da bir 2019 sorusu var hemen ardından. Gençler şimdi o zaman bitirelim. Ben diğer derste konuyu anlatıp bitireceğim, haberiniz olsun. Muhakkak bekliyorum yayına. Anlamadığınız bir şey olduğunda zaten bana soru sorabileceğinizi biliyorsunuz. Yine bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum şimdilik.